Alo.
Efendim?
Ya ben Selim aradım da ah, benim tüpüm bitti.
Tüpüm bitti.
Evet, Selim orada mı? Benim tüpçü Selim. Ona bakınca ben çok güzelim.
Ben sana bir gösteririm tüpçü Selim'i. Hayırdır kızım, sen kimsin de benim kocama tüpçü Selim yazıyorsun?
Ben Burcu ediyorum taburcu. Ya benim arabanın tüpü bitmiş de benim arabam tüple çalışıyor. Doğan S L X var bende, gazlı. Le, şimdi çalış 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 çalışmıyor da Selim hep benim arabamı çalıştırırdı.
Maşallah, nasıl çalıştırıyordunuz arabayı?
Böyle vut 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 vut. Selim canım aşkım Selim'im benim ya. Sen nasıl onun karısısın? Ben onun karısı olsaydım onu çok severdim.
Olamayacağın için hiç sevme bence canım.
Selim'e verir misin telefonu?
Sus, konuşup durma.
Selim orada mı?
Yok Selim.
Aşkım Selim'im benim be.
Başlarım sizin aşkınıza ha.
Vallahi, vallahi var ya, o da kendisi gibi gaddar bir kadınla evlenmiş canım Selim'im.
Yoldurtturmayın bak kendinizi. Kocama gaddar dedirtmem canım, kusura bakma.
Hayır, sensin gaddar, tamam mı?
Sensin o gaddar, aramış burada benim kocamı istiyorsun. Sen kim oluyorsun benim kocamı istiyorsun ya?
Selim, sen çok güzelim.
Kusura bakma da veremem.